Merhaba Hatice Hanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Evet, bugün konumuz ne olacak? Nelerden konuşacağız?
Bugünkü konumuz kayıplar, kayıp yönetimi, kayıpların üzerinde bizlerin etkisi nelerdir? Bunları göreceğiz. Daha çok kayıp yönetimiyle ilgili konuşacağız.
Evet. Evet. Şimdi iç denetim ve süreç danışmanı olunca bu gerçekten alanın içerisindeki en önemli konulardan biri, değil mi?
Doğrudur.
Evet, ama öncelikle biz sizi tanımak istiyoruz. Buyurun.
Ben Hatice Çağıran, Anadolu Üniversitesi İktisat Bölümü mezunuyum. Çalışma hayatımda 25. yılındayım. Son 3 yıldır da kendi işimle meşgulüm. Aynı zamanda Kargem online çatısı altında eğitim vermekteyim. İktisadi, insani ve çevresel değer yaratan faktörler üzerinde çalışmalarım devam ederken bu konularda neler yapabileceğimizi paylaşmayı, aynı zamanda farkındalık yaratmayı bizlerin misyonu olarak görüyorum. Biliyorsunuz pandemiyle dünya bir kırılma yaşadı. Görünmeyenin yönetildiği, dijitalleşmenin şekil verdiği bu süreçte iç mükemmellik modellerine daha da ihtiyaç duyuldu. Tüm bu yaşanılanlarla birlikte her geçen gün karmaşıklaşan piyasalar, enflasyon, kur baskısı şirketlerin kar elde etmesini daha da zorlaştırdı. Dolayısıyla böyle bir ortamda en küçük kaybın bile kabul edilemez olduğunu bizlere öğretti.
Evet. Peki bu zor fotoğrafta kaybı önleyebilmek için neler yapabiliriz?
Kayıp, israf gibi kelimeler, kavramlar sürdürülebilirliğin sağlanmasında ve itibarın korunmasında oldukça önemli bir yere sahiptir. Bu risklerimizi tanımak ve anlamak, çözüm önerileri geliştirerek iyileştirmek de bizlerin görevidir. Aslında aynı zamanda hepimizin görevidir.
Evet. Peki kayıpların öneminden ve azaltmanın hepimizin görevi olduğunu söylediniz şimdi. Biraz bu konuyu açabilir misiniz bize?
Peki, ben kayıpları 4 aşamada inceliyorum. Bunlardan birincisi bilinen kayıp olarak değerlendirdiğimiz çöpe attıklarımızdan oluşmakta. Çöpe attığımız her ürünü de kaybolan geleceğimiz olarak görüyorum ve neden sorusunu kendime çok soruyorum. Mesela herkesin mutlaka mutfağına giren maydanoz gibi bir ürünü düşünelim. Maydanoz biliyorsunuz oda sıcaklığında buzdolabına girmeden ömrü çok az olan bir üründür.
Bireysel alımlardan toplu alımlara geçtiğimizde aklımıza hemen marketlerde tonlarca alınan meyve sebzeler, çöpe giden onlarca gıda ürünü gelmekte ki bu kadar yoksulluk ve açlık varken bu kabul edilebilir bir durum değil. Bu nedenle çöpe giden her ürün için problemimiz var demektir ve kontrol noktalarını çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bunlardan birincisi de birçok ürün taşıma esnasındaki kötü koşullardan dolayı maalesef satış noktasına gitmeden bozulma yaşamaktadır. Bunları önlemek için de mal kabul esnasında özellikle aldığımız ürünün taze ürünler olduğuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında her şey zincirleme gelişiyor. Siz satın almadığınız bir ürünü, siz satın almadığınız bir ürün için satıcı firma doğru taşıma teknikleri araştırarak çözüm bulmak zorunda kalacak ve sürecini iyileştirecektir. Aslında burada sizin yaptığınız küçük bir hamle tüm sistemi harekete geçirerek bu sürecin iyileşmesine siz de katkıda bulunmuş olacaksınız.
Hı hı. Evet.
Bununla beraber bir diğer kontrol noktamız da ürünlerin doğru muhafazasının sağlanıp sağlanmadığıdır ki bir ürün depoya girdikten sonra doğru ısı ve bağıl nem oranında eğer muhafaza edemezseniz üründe yine çabuk bozulmaların olduğunu gözlemlersiniz. Zamanında reyona çıkartma, zamanında rafa çıkartma ve ürün yerleşimi de yine bakmamız gereken bir diğer konudur. Biliyorsunuz ürünlerin üzerine taşıyabileceğinden fazlasını koyarsanız ürünlerde ezilme olur ve çürüme çabuk başlar ve çöpe gidişi yine hızlandıran bir olaydır. Taşıma koşulları dedik, doğru muhafaza dedik, doğru yerleşim dedik. Bunların dışında doğru siparişin verilip verilmediği de bakmamız gereken bir diğer konudur. Şöyle düşünün, bir ürünün ortalama günlük satışı 100 kilogramken siz 200 kilogram sipariş verdiğinizde zaten çöpe gitmesi kaçınılmaz olacaktır. Bunlarla birlikte suistimal boyutu var mı yok mu diye bakmamız da faydalı olur düşüncesindeyim. Çünkü sistem içerisinde kötü niyetli çalışanlar mutlaka oluyor ve çeşitli hilelerle para kazanma yolunu tercih edebiliyorlar. Mesela bozulmaya yakın bir ürünü taze ürün gibi çok uygun fiyata almış gibi yaparak bunu satın alımını gerçekleştirebiliyor.
Çöpe giden ürünler ve arkasından gelen yükselen ürün maliyetleri müşteri tarafında da hareket kabiliyetimizi engellemekte, zarar eden şirkete dönüşümü başlatmakta. Aynı zamanda çevreci olmayan tutumlarımız da maalesef şirket itibarını sarsabiliyor. Bu nedenle doğru analiz teknikleri ve doğru süreçlerle bu sistemi iyileştirerek doğru adımlar atmamız oldukça önemli. Bilhassa yaşanabilir bir dünya içinde bu hepimizin görevi. Şirketin yaşaması, ekonomiye güç vermesi ve aynı zamanda istihdamın artması açısından da çok önemli olduğu için doğru olan paramızı çöpe atmak değil de yatırım yapmak olmalı. Öyle değil mi?
Kesinlikle haklısınız.
Evet.
Peki çöpe giden ürünlerimiz dışında başka hangi kayıplarla mücadele etmemiz gerekiyor?
Bir diğer kayıp çeşidimiz de bilinmeyen kayıp olarak tabir ettiğimiz kayıplardan oluşmakta. Mesela şirketlerdeki envanter kayıpları gibi. Eğer kontrol noktalarını iyi değerlendirmezsek kaybımız devam eder. Bu nedenle aslında envanter farkları bizler için çok iyi bir göstergedir de. Şirketteki hırsızlık, suistimal gibi güvenlik zafiyeti var mı? Mal kabulde, kasada açık kapılar mevcut mu? Firma veya çalışan kusuru var mı? Hassas bölgelere ulaşım kısıtlı mı gibi birçok konuda şirketin size fotoğrafını çekip performansını yansıtır. Size de sadece bu performansı doğru okumak kalır. Dolayısıyla veriyi okuyabildiğin sürece, kullandığın sürece veri her şeyinizdir. Kullanmadığın sürece de veri hiçbir şeydir diyebiliyoruz.
Veri sadece okuyabilenin elinde kıymet kazanıyor diyebilir miyiz öyleyse?
Evet, çok doğru. Her türlü veriyi analiz ederek aslında hedefe ulaşmada bir araç olarak kullanmalıyız. Denetimler esnasında o kadar farklı bulgularla karşılaşabiliyoruz ki, mesela hayali çalışanlar, şirketin bunu fark edebilmesi yıllarını alabiliyor. Zaten yapılan istatistiklerde de bir hilenin ortaya çıkma süresinin 18-24 ay arası olduğunu göstermekte. Hile üçgeni adını verdiğimiz bir üçlü var ki haklı gösterme, baskı ve fırsattan oluşuyor bu üçlü ve bunun var olduğu şirketlerde hile kaçınılmaz hale geliyor. Biraz önce hayali çalışanlardan bahsettik.
Bir şirket, büyük bir şirket düşünün. Büyük bir şirketin de bir bordro çalışanını düşünün. Kendisinin hakkını almadığını düşünüyor. Lüks yaşantıya özentili, bu yüzden giderlerini yönetemediğini düşünün. Ve yöneticisinin de kendisine güvendiğinden dolayı kasadır, ödemedir, kayıt aşamasıdır. Bu yetkileri verdiğini düşünelim. İşte aslında hile üçgenimiz hazır. Kendisi hayali çalışan boyutunda hakkının verilmediğini düşünüyor. Hakkının verilmediğini düşündüğü için kendi beyninde hile yapmak için çeşitli nedenleri kendi beyninde açıklayarak vicdanını rahatlatma çabası içinde aşırı tüketmeden, lükse olan özentisinden dolayı ödeyememenin vermiş olduğu bir baskı da var aynı zamanda üzerinde. Sistemde de tüm yetkiler kendisine açık. Kötü niyetli bir çalışan böyle bir ortamda hayali çalışan üzerinden kendi hesabına maaş aktarabiliyor. Böylece her ay aldığım maaş tek maaş yerine çift maaş, hatta üçüncü maaş bile olabiliyor. Ve ne acıdır ki istatistikler yine bu hile üçgeninin olmuş olduğu yerlerde çalışanların %75'inin hileye yeltendiğini göstermekte. Ama şunu da ekleyelim burada. Şirket kültürü, etik ilkeler, personeline davranış, yani kısacası insana bir yerde yatırım yapılıyorsa orada hile ve suistimale çok daha az rastlandığını gözlemlemekteyiz.
Evet. Bilinen ve bilinmeyen kayıplardan bahsettik şu an. Bunun dışında şirketlerde başka ne tür kayıplar oluşabilir? Benim çok ilgimi çekti, <laughs> gerçekten çok ilgimi çekti.
Evet.
Yani 40 yıl düşünsem aklıma gelmez denilecek hile yöntemlerini şu an bizlere anlatıyorsunuz.
Evet, çok farklı bulgularla karşılaşıyoruz gerçekten. Bilinen ve bilinmeyen kayıp dışında sistemsel kayıplarımız mevcut. Sistemsel kayıp olarak adlandırdığımız kayıplarımız mevcut. Daha çok kullandığımız sistemi tam olarak nasıl kullanacağımızı bilmeden, daha çok alışılagelmiş düzeyde kullanımdan ileri gelen sistemde açıklar meydana geliyor. Ve bu açıkları şirkete profesyonel bir kişi gelmezse ve denetlenmezse yıllarca devam edebiliyor. Hatta şirket yok olana kadar bile devam edebiliyor.
Mesela bir ürünün iade ederken ilk alış fiyatından, son alış fiyatından değil de ilk alış fiyatından iade etmek gibi. Şöyle düşünün, 10 liralık almış olduğunuz bir ürünü 7 liraya iade ettiğinizde 3 lira size zarar olarak hemen geri dönüş yapar. Yine aynı şekilde sistemde blokeyi kaldırdığınız bir ödemeyi düşünün. Eğer bu blokeyi tekrardan koymazsanız, koymayı unutursanız ya da işten ayrılırsanız şirket bloke konulmadığı için otomatik olarak her ay oraya haksız yere ödemeye devam etmekte. Mesela şirketlerde her ay kesilen ciro primleri vardır. Bazen sistem bazı nedenlerden dolayı bu ciro primini kesmez. Fakat siz kestiğini düşünürsünüz ve aylarca kesilmeden devam eder. Bu ve bunun gibi nice sistemsel kayıplar maalesef riskler olarak karşımıza çıkmakta. Bunlarla beraber çok fazla bahsedilmezse de zaman kayıplarımız mevcut. Aslında zaman kayıplarında da çok fazla iş gücü kaybımız olmakta ama dediğim gibi çok fazla bu konularda da bahsedilmiyor.
Zaman ve iş gücü kaybını biraz açabilir miyiz?
Şöyle diyelim, yine örneklerle devam edelim daha anlaşılabilir olması açısından. Bir iş yerinde sürekli sigara ve çay molasına çıkıldığını ve hiçbir zaman bu grupların denetlenmediğini düşünelim. Ya da bilgisayarında sürekli sosyal medyada takılan, aynı zamanda oyunlara giren kişilerin işleri yetiştirememekten sürekli şikayet ettiklerini düşünelim. Ya da işi yapmayı bilmediği ya da öğretilmediği için 5 dakikalık bir işi günlerce sürdüren çalışanları düşünelim. Bu ve benzer birçok noktada çok fazla iş gücü, zaman ve para kayıplarımız oluşmakta. Eğer bunlar tabii denetlenmezse, kontrol edilmezse maalesef kayıp vermeye devam ederiz ve bunun farkında bile olmuyoruz.
Çok doğru.
Ve artık şunu biliyoruz ki gelecekte bir şirketin başarılı olması sadece finansal kaynaklara bağlı olmayacak. Elinde doğru yetenekte insanları çalıştırıp çalıştırmamasına da bağlı olacak.
Evet, gerçekten dikkat edilmesi gereken ve farkında olunması gereken çok önemli konulara temas ettiniz. Her şirket bu noktada mutlak surette iç denetimlerini sağlamak zorunda diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Kayıplara mahal vermemek için. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Vermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet.
Daha yaşanılabilir bir dünya için, daha iyi bir gelecek için, daha güçlü bir ekonomi için bizi hasta eden alışkanlıklarımızı bırakmaya ne dersiniz diyorum.
Bence ülkece buna evet diyeceğiz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Evet, Sayın Hatice Çağıran konuğumuz oldu. Hoşça kalın.